Herkese selam arkadaşlar. Bugün hangi kıyafeti giyeceğimi göstereceğim. Tabi videoyu durdurup giyeceğim. Çünkü bu tip videosu değil. Bununla yattım dün. Bugünlük aslında ama olsun. Bu kıyafetimin ayıcığı. Şimdi ben bir kıyafetimi arıyorum. Giyeceğim kıyafet. Bunun altı nerede kim bilir. Bakalım. Bulacağım arkadaşlar, ben bulup geliyorum. Arkadaşlar ben bulamadım. İsterseniz biraz böyle beraber bakalım. Bunun altını bulacağız. Sweatshirt. Arkadaşlar ama ters çeviremediğim için böyle göstereyim. Biraz dolabım dağınık olabilir. Kusura bakmayın. Bir oldu. Burada yok zaten, görmüştünüz en alt. Şimdi buraya ben bakacağım. Siz bakamazsınız. Bir dakika. Ben de bakamıyorum şu an. Her yer çok karanlık çıkıyor çünkü. Arkadaşlar maalesef. Bir dakika ya. Şunu bir kapatayım. Diğerini açayım. Bir dakika arkadaşlar, buraya bakayım ben de. Arkadaşlar ben kendi takımımı kendim oluşturacağım. Yani ayıcığımı giyemeyeceğim. Ayıcığım. Üzgünüm, seni giyemeyeceğim. Ben seni yatağına koydum hatta. Uyu biraz, kaç gündür kayıptın zaten.
Bir dakika, ne sokacağım şimdi seni? Şey, olmay olmay. Seni yatağına yatırmayı unutmuşum. Gel sok bacaklarını. Arkadaşlar şöyle geçirelim. Video daha uzun sürdü bu arada. Kusura bakmayın. Beni sevmiyorsanız, abone olup like atmadıysanız en azından beni unutup geçersiniz artık. Ne diyeyim? Başka bir şey diyemem. Bu sizin kararınız. Bunu mu giysem ya? Bunu mu giysem? Yok ya. Bu arada arkadaşlar enkazın altında kalanlara şimdi ben yine geçmiş olsun. Geçmiş olur umarım. Geçmişte kalır hepsi. Bunu giyineceğim üstüme. Yine altıma bir şey yok. Arkadaşlar ben altıma bir şey bulup geliyorum. Siyah bir şey giyeceğim. Arkadaşlar ben şimdi üstüme buldum ne giyeceğimi. Ya da bu açık kalsın, sonradan üzerime koyarım. Şimdi ben üstümü giyinip geliyorum. Yani tamamen kökten giyineceğim. Saçımı da yaparım belki. Arkadaşlar giyindim. Nasıl? Ha, değil mi? Bu yeleği ben kendi detayım olarak ekledim. Yoksa üstüm siyah. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Bu videomuzda kıyafetlerimi gösterdim. Umarım like atıp abone olmuştursunuz. Çünkü sadece 7 aboneyle ne yapabilirim ki ben? Neyse, bay bay.